Harika bir konuya dalmadan önce hemen hatırlatalım. Kanalımıza abone olduğunuzdan emin olun çünkü bugünkü sohbeti yani Togg'u kaçırmak istemezsiniz. Bugün önümüzde Türkiye'nin altmış yıllık otomobil rüyasının, hani o devrim arabasıyla içimizde kalan Ugde'nin ete kemiğe bürünmüş hali var. Elimizdeki verilere göre proje ilk duyurulduğunda çoğu kişi bunun bir seçim vaadi olduğunu düşünmüştü. Ama perde arkasında uykusuz geceler ve küresel bir vizyon vardı.
Bir saniye, o küresel vizyon lafına hemen bir takılmak istiyorum. Çünkü o vizyonun ilk somut adımı gidip İtalyan tasarım devi Pininfarina ile anlaşmak oldu. Şimdi bu en başından insana bir ama dedirtmiyor mu? Yani bu stratejik bir hamle miydi yoksa biz bu işin tasarımını tek başımıza yapamıyoruz demenin kibar bir yoluydu, ne dersin?
İşte bu harika bir nokta. Çünkü bu projenin en başındaki temel ikilemi gösteriyor. Elimizdeki notlarda da bu konu ikiye ayrılmış. Bir yanda evet senin dediğin gibi bir tasarım ithalatı eleştirisi var. Neden yerli bir yeteneğe şans verilmedi sorusu çok sorulmuş.
Hı hı.
Ama madalyonun diğer yüzünde de çok pragmatik bir gerçek var. Amaç sadece Türkiye'ye araba satmak değildi ki. Amaç Avrupa'nın göbeğinde Almanlarla Fransızlarla rekabet etmekti. Pininfarina imzası global pazara merhaba demenin en şık, en hızlı yoluydu belki de.
Bir marka hızlandırıcısı diyorsun yani.
Aynen öyle.
Mantıklı bir tarafı var, kabul. Ama bu hızlandırıcının bir bedeli oluyor. Sadece parayla değil, kimlikle ilgili bir bedel. Ve şu soruyu doğuruyor. Togg'un hedefi özgün bir Türk otomobil markası mı yaratmak, yoksa küresel standartlarda bir arabayı Türkiye'de üretmek mi? İkisi arasında çok ince ama çok önemli bir fark var.
İşte bu fark bizi doğrudan projenin en iddialı ve belki de en çok tartışılan söylemine getiriyor. C E O Gürcan Karakaş'ın o meşhur sözü, biz otomobil değil akıllı cihaz yapıyoruz.
Evet, o akıllı cihaz tanımı.
Başta kulağa çok havalı bir pazarlama cümlesi gibi geliyor, değil mi? Ama kaynakları inceleyince bu cümlenin aslında senin sorduğun o kimlik sorusuna bir cevap olduğunu görüyorsun.
Peki, o zaman somutlaştıralım. Günümüzdeki her yeni elektrikli araç zaten bir teknoloji yumağı. Kocaman ekranlar, internet bağlantısı, yani Togg'u bir Tesla'dan bir Hyundai Ioniq'ten ayıran o özel akıllılık ne tam olarak?
Hareketi Trumore. Vizyon şu, araba sadece seni A'dan B'ye götürmüyor, dijital hayatının bir parçası oluyor. Otoyolda giderken evdeki akıllı fırını çalıştır, sipariş ettiğin paketin kuryesini direkt arabanın konumuna yönlendir. İşte bu entegrasyonlar.
Bu çok çok iddialı bir hedef.
Kesinlikle.
Çünkü o zaman senin rakibin artık sadece Volkswagen veya Renault değil.
Rakibin Apple, Google, Amazon, bir otomobil firmasının yazılım konusunda bu teknoloji devleriyle rekabet etmesi, şasi yapmaktan çok daha zor bir maraton. Kaynaklar da aracın donanımını överken yazılım ekosisteminin henüz emekleme aşamasında olduğunun altını çiziyor zaten. Asıl sınav burada.
Ve o sınavın en kritik parçası da o akıllı cihazın kalbi, yani bataryası. Projenin en büyük başarılarından biri olarak gösterilen Siro ortaklığı. Çinli dev Farasis'le ortak bir batarya fabrikası kuruldu Gemlik'te. Bu sadece montaj yapmıyoruz, teknoloji de üretiyoruz argümanının en somut kanıtı.
Kanıt olduğu doğru ama resmin tamamı değil. Burada kullanılan bir benzetme var ki durumu çok iyi özetliyor. Motoru biz yapıyoruz ama yakıt deposunun formülü ortağa ait.
Çok iyi benzetme.
Yani Siro şu an Farasis'in teknolojisini lisansla üreten bir tesis. Yarın Farasis batarya kimyasında bir devrim yapsa, mesela katı hal pil teknolojisine geçse, Siro'nun o teknolojiye erişimi garanti değil. Teknolojik olarak her zaman bir adım geride takip etme riskine sokuyor.
Yani bu pazara hızlı girmek için uzun vadeli teknolojik bağımsızlıktan ödün vermek anlamına gelen stratejik bir tercih.
Kesinlikle. Ve sormak lazım, bu bir teknoloji transferi mi yoksa sadece bir üretim transferi mi? Yani Farasis, batarya hücresi geliştirmenin sırlarını, o Ar-Ge know-how'ını paylaşıyor mu? Yoksa sadece üretim bandı nasıl kurulur, onu mu öğretiyor?
Elimizdeki bilgiler ikincisine daha yakın olduğunu gösteriyor. Bu da yerli batarya lafını teknik olarak doğru ama stratejik olarak biraz eksik kılıyor.
Asıl yerlilik bir sonraki teknolojiyi kendin geliştirebildiğinde başlar.
Stratejik kararlar bir yana, projenin fiziksel olarak hayata geçirilmesi de inanılmaz bir hikaye. Özellikle pandemi dönemi. Düşünsene bütün dünya durmuş, tedarik zincirleri kopmuş, kimse evden çıkamıyor. Ama Gemlik'teki o devasa kampüsün inşaatı bir gün bile durmamış. Bu projenin arkasındaki kararlılığı gösteren çok güçlü bir detay.
Evet, o irade gerçekten etkileyici. Projenin arkasındaki siyasi ve finansal gücü net bir şekilde gösteriyor. Ama o madalyonun da diğer bir yüzü var, değil mi?
Nedir o?
Küresel bir krizin ortasında devam eden bir inşaat, aynı zamanda fiyatı ne olursa olsun devam eden bir inşaat demek. O dönem fırlayan çelik, çimento, otomasyon maliyetlerini bir düşün. O güçlü iradenin altında son kullanıcının ödediği fiyata da yansıyan devasa bir kriz maliyeti yatıyor.
Doğru. Bu maliyet detayı çok önemli. Peki, fabrika bitti, sıra aracı yapıp test etmeye geldi. İşte burası işin mühendislik şovu. Tam bu noktada onlar araçları test ederken siz de bir saniyenizi ayırıp videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Abone değilseniz şimdi tam zamanı.
Elimizdeki notlarda çarpıcı detaylar var. Mesela kış testleri için ekipler Arjantin'in en güney ucuna gitmiş, eksi kırk derecede aylarca kalmışlar.
Hı hı.
Güvenlik testleri için her biri yüz binlerce dolarlık onlarca prototip Euro N C A P standartları için duvarlara çarptırılmış.
Tabii bunlar küresel pazarda oynamak isteyen her ciddi üretici için standart prosedürler. Bunları atlayamazsın.
Elbette.
Ama burada asıl sormamız gereken şu. Bu süreçler on yıllardır bu işi yapan rakiplere kıyasla ne kadar verimli yönetildi? Çünkü her feda edilen araç, her ekstra test haftası doğrudan maliyete eklenen bir kalem.
Maliyet demişken bir de tam bu sırada patlayan küresel krizler var. Önce bütün sektörü vuran o meşhur çip krizi.
Evet, devleri bile durdurdu.
Aynen, Togg'un da başına geliyor. Bir noktada kritik bir elektronik kontrol ünitesi için çip bulamıyorlar ve ne yapıyorlar biliyor musun?
Ne yapıyorlar?
Mühendislik ekibi o üniteyi baştan tasarlıyor, piyasada bulunan başka bir çipe uyumlu hale getiriyor. Bu bir yandan inanılmaz bir çeviklik göstergesi.
Diğer yandan da ciddi bir risk yönetimi açığına işaret ediyor.
Nasıl yani?
Bu tür son dakika mühendislik değişiklikleri, evet, bir yolunu bulmaktır, bu bir başarı. Ama aynı zamanda aracın elektronik mimarisinde öngörülmeyen bir değişiklik demek. Bu da uzun vadede yazılım kararlılığı, siber güvenlik gibi konularda potansiyel zayıflıklar yaratabilir. Bulunan o yolların teknik bütünlüğünü nasıl etkilediği yıllar sonra ortaya çıkar.
Bu çok doğru bir tespit ve bu da bizi o sembolik ana getiriyor. Tüm bu zorluklar, tartışmalar, krizler ve sonunda o ilk kırmızı T on X'in üretim bandından indiği o gün, o anın sadece mühendisler için değil, bu işe inanan herkes için ne kadar duygusal bir an olduğu anlatılıyor.
O somut halin bugün yollarda olmasına kimsenin bir itirazı yok. Bu projenin en büyük başarısı. Bunda hemfikiriz. Ama asıl test, asıl mücadele şimdi başlıyor.
Kesinlikle.
Bu akıllı cihaz o acımasız Avrupa pazarında kendini kabul ettirebilecek mi? O büyük ekosistem vizyonu satış rakamlarına dönüşebilecek mi? Yoksa bu büyük ölçüde iç pazarda devlet teşvikleri ve milli bir gurur dalgasıyla sınırlı bir başarı hikayesi mi olur?
Hikayenin en heyecanlı ama en acımasız kısmı daha yeni başlıyor diyorsun yani.
Tam olarak öyle.
Sonuç olarak tüm bu konuştuklarımızı bir araya getirince şunu görüyoruz. Togg, bu topraklarda imkansız denilenin başarılabileceğini gösteren bir inat hikayesi, direksiyonuna geçtiğinde hissedilen o duygu, basit bir milliyetçilikten çok o sancılı sürecin sonunda ortaya çıkan somut bir teknolojiye tanıklık etmenin hazzı.
Bu tür derinlemesine analizleri kaçırmamak için de kanalımıza kesinlikle abone olun.
Ve şunu unutmayalım, bu hikayenin sonu henüz yazılmadı. Global pazardaki performansı, servis ağı, ikinci el değeri ve en önemlisi rakipleri sürekli yenilik sunarken kendini ne kadar güncel tutabildiği, Togg'un gelecekteki yerini bu metrikler belirleyecek. Gözümüzü bu rakamlardan ayırmamamız lazım.
Tüm bu konuştuklarımızdan sonra bu derinlemesine incelemenin sonunda soruyu sana yöneltiyoruz. Elimizdeki tüm bu verilere göre togg sürdürülebilir bir teknoloji devrimi mi yoksa henüz küresel pazarın acımasız gerçekleriyle tam olarak yüzleşmemiş, yüksek maliyetli ve güzel bir hayal mi? Yorumlarınızı bekliyoruz.